on yedi Aralık Cuma gününden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için hazırlamış olduğum maç tahminlerini paylaşacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu izledikten sonra beğeni ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizler için e, hem banko diyebileceğim ideal bir kupon hem de birazcık yüksek oranlı bir kupon ta-, maç tahminlerinde bulunacağım arkadaşlar. O yüzden videoyu kesintisiz bir şekilde izleyip sonuna getirirseniz, e, siz de herhangi bir karışıklık yaşamış olmazsınız. Çünkü ilk önce seçtiğim maçlar içerisinden ideal kuponu vereceğim. Sonrasında yüksek oranlı diğer kuponu vereceğim arkadaşlar. Benim kendim hazırladığım. O yüzden videoyu kesintisiz bir şekilde izleyelim. İzledikten sonra da beğeni ve yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan, e, direkt maçlara geçelim arkadaşlar. Bugün sizler için altı tane maç çıkardım. Bunu ben üç ideal, üç tane de birazcık yüksek oranlı kupon olarak, e, ayırdım arkadaşlar. Tabii işlerinde siz istediğiniz kombini de yapabilirsiniz. Hani bunları ben üç üç ayırdım diye siz de benim yaptığımı yapmak zorunda değilsiniz. Dilediğiniz gibi, e, ikili, üçlü, dörtlü, beşli, e, kafanıza yatan maçları oynayabilirsiniz. Her zaman söylüyorum, eğer, e, kesinlikle güvenmediğiniz, içinize sinmeyen maçları oynamayın arkadaşlar. Evet, maçlara geçecek olursak Lazio Genova maçı arkadaşlar. E, Lazio Genova karşısında favori. İstatistiklerine baktığımız zaman Genova son sıralarda arkadaşlar ve bir galibiyet yedi beraberliği var. on sekiz atıp otuz dört gol yemiş. Lazio ise on yedi, e, maçta otuz üç atıp otuz iki gol yemiş arkadaşlar. E, bu maçta ben, e, farkındaysanız bütün maçları üst gollü geçmiş arkadaşlar. Üst oynayabilirsiniz. Ama benim ideal arkadaşlar, ilk önce onu söyleyeyim, ideal kuponumda ilk yarı sıfır beş üst şeklinde oynayabilirsiniz arkadaşlar. bir yirmi altı orandan kuponunuza koyabilirsiniz. İkinci maçım arkadaşlar Viktoria Köln, Viktoria Berlin. Ee, bu iki takımın, e, orta sıralardaki iki takımın mücadelesi arkadaşlar. Viktoria Berlin, e, deplasmanda on dokuz maç oynamış. yirmi altı, yirmi altı atıp yirmi beş gol yemiş. Köln ise yirmi bir atıp otuz iki gol yemiş. Her ikisi de gol atıp gol yiyebilen takımlar. Ee, en son karşılaşmaları da iki bir bitmiş arkadaşlar. Ben bu maçta da ilk yarının sıfır beş üst, yani ilk yarıda bir gol olabileceğini düşünüyorum. bir yirmi yedi orandan kuponlarınızı ekleyebilirsiniz. Ve üçüncü maçım arkadaşlar, e, Telstar Jong P S V.
Hemen istatistiklerine bakalım arkadaşlar bu iki karşılaşmaya da. Ee, alt sıralardaki iki takım arkadaşlar. Jong P S V'yi ben ha, Hollanda Ligi'nin en golcü takımlarından biri diyebilirim Excelsior'dan sonra. Ee, yirmi dokuz atıp otuz iki gol yemiş arkadaşlar. Telstar ise yirmi iki atıp otuz dokuz gol yemiş. Ee, ben ikili mücadelelerine baktığımız zaman genelde gollü geçmiş arkadaşlar. Ben bu karşılaşmada da ilk yarıda bir gol olabileceğini düşünüyorum. O yüzden bir yirmi dokuz orandan kuponlarınıza koyabilirsiniz. Bu verdiğim ilk üç maç arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim, yani gelmesini en yüksek, yani kesin demiyorum ya da banko demiyorum sizlere. Gelmesini umut ettiğim en yüksek e, kupon diyebilirim size. E, bu üç maçımız böyle arkadaşlar. Bu üç maçımızdan sonra diğer üç maçı vereceğim sizlere. Diğer üç maçlarda neler oynadığımı söyleyeyim. Bu üç maçın e, öncelikle verdiğim bu ideal üç maçın iki oran falan yapıyor arkadaşlar. Yani bire iki alırsınız. Diğer karşılaşmalara geçelim arkadaşlar. Almere City Volendam. Volendam Hollanda Ligi'nde lider arkadaşlar. Ve e, bu liderliğini de devam ettirmek isteyecektir. Almere City alt sıralarda. E, ben Volendam karşısında direnebileceğini düşünmüyorum. Yani büyük bir ihtimal Volendam'ın bir ya da iki farklı galibiyetiyle kazanacaktır. Yani çok da sıkıntı çekeceğini açıkçası düşünmüyorum. O yüzden bir doksan altı bence gayet güzel bir oran arkadaşlar. Bunu kuponlarınıza ekleyebilirsiniz. Bence gayet güzel, e, yüksek oran diyebilirim. İkinci maçımız arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Auru X-Max İsviçre Ligi arkadaşlar. Z-Max. İstatistiklerine baktığımız zaman e, Auru şampiyonluğa oynuyor diyebiliriz. Daha doğrusu kafaya oynuyor diyelim arkadaşlar. E, X-Max'la da arasında pek bir fark yok. yirmi dört puana yirmi sekiz puan. Bence gollü geçebileceğini düşündüğüm maçlardan bir tanesi. Auru on yedi maçta on yedi maçta yirmi beş atıp yirmi yemiş. X-Max ise on yedi maçta yirmi altı atıp yirmi yedi yemiş arkadaşlar. Ben bu maçın e, gollü geçeceğini düşünüyorum. E, o yüzden iki buçuk üst seçeneği arkadaşlar bir otuz dokuzdan kuponlarınıza ekleyebilirsiniz. Bence gayet güzel bir oran diyebilirim. Tabii yani risk almak isteyenler üç buçuk üstte deneyebilir arkadaşlar. Çünkü aralarındaki maçlara bakalım, bakmadık. En son maç dört iki bitmiş arkadaşlar. Ee, bir sıfır biten var ama dört sıfır, dört iki, üç bir, dört sıfır, dört sıfır. Yani gayet gollü geçiyor maçları arkadaşlar. Ben bu maçın da gollü geçeceğini düşünüyorum.
O yüzden ben iki buçuk üst seçeneğini, risk almak isteyenlerin de üç buçuk üst seçeneğini seçebilirler arkadaşlar. Bu tamamıyla sizin alternatifiniz diyebilirim. Bu arada sesimden dolayı özür dilerim arkadaşlar. Birazcık havalar çarptı bize herhalde. Neyse, son maçımıza geçelim arkadaşlar. Barnsley West Bromwich maçı. <clears throat> Hemen o maçı da vereyim sizlere arkadaşlar. İstatistiklere baktığımız zaman Barnsley sonuncu sırada. West Bromwich kafaya oynayan bir takım. <clears throat> Ee, West Bromwich'in favori olduğu bir maç arkadaşlar. Ee, son maçlarına baktığım zaman genelde beraberlikle bitmiş ama West Bromwich'in ben kazanacağı yönündeyim. Ee, kazanırken de en az iki gol atabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden deplasman bir buçuk üst bir altmış sekiz seçeneğini kuponlarınıza ekleyebilirsiniz. Bu üç maçın da oranı dört altmış falan yapıyor arkadaşlar. Tabi oranlar değişiklik gösterebilirler. Maç saati yaklaştıkça, kadrolar belli oldukça, oynanan bahisler eşiğinde oranlar değişebiliyor. Oranlara aldanmayın. Ee, size verdiğim altı maç arkadaşlar. Bunları istediğiniz gibi kombinleyip oynayabilirsiniz. Bazı arkadaşlar verdiğim maçları söylüyor. altı maç vermişim ya da beş maç vermişim. Abi birinden yattık diyor. Ya şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Benim verdiğim maçları kupon olarak baz almayın kendinize. Ee, aralarından kafanıza yatan maçları seçip oynayabilirsiniz. Tabii her zaman hani yüzde yüz, e, kazanç sağlayamıyoruz ya da ne bileyim tahminde bulunamıyoruz. Arada bir ufak tefek hatalarımız oluyor. Bu da maçlarda görüyorsunuz, izliyorsunuz. O yüzden lafı fazla uzatmayayım arkadaşlar. Bugün, e, umarım kazançlı bir gün olur sizler için. Kazanacağınız bir gün olması dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.